Merhabalar, hepiniz yeni tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber haşhaşlı börek yapacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif. Gördüğünüz gibi. Haydi hep birlikte tarife geçelim. Şimdi öncelikli olarak iç harcımı hazırlamakla başlıyorum. Onun için bir kaba bir paket haşhaş koyuyorum. Benim paketimde iki yüz elli gram kadar vardı. Gayet yeterli. Bunun üzerine bir çay bardağına yakın toz şeker ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şayet siz haşhaşı şekerli sevmiyorsanız şeker miktarını azaltıp bir miktarda tuz ekleyebilirsiniz. Ama bu tarifte hafif tatlı bir haşhaşlı börek elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz üzere artık iç harcım tamamen hazır, karıştı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. Bu tarif için üç tane yufkaya ihtiyacım var. İlk yufkamı seriyorum birinci katıma ve harcımdan bol bol döküyorum. Burada elinizi korkak alıştırmayın. Çünkü harcınız zaten yeterli miktarda oluyor. Önemli olan yufkanın birçok yerinin artık ıslanması. İkinci katım için artık yufkamı seriyorum. Bütün malzemeyi artık burada bitirmem gerekiyor. İkinci katımı da aynı şekilde harcımı seriyorum. Siz buraya dilerseniz kaşığın tersiyle, dilerseniz elinizle, dilerseniz de fırça yardımıyla yapabilirsiniz. Önemli olan yufkayı yırtmamak. Ben çok katı kaldığı için haşhaş birazcık su ekledim. Yani yaklaşık bir Türk kahvesi fincanı kadar su ekledim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini yaydım. Dilerseniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz ama haşhaş zaten yağlı olduğu için böyle çok yağlı yağlı olacaktır. O yüzden su eklediğiniz zaman da aynı açma görevini görür. Evet, üçüncü kat yufkamı da seriyorum. Şimdi artık bu kata biraz lezzet versin diye tahin ekleyeceğim. Yaklaşık bir çay bardağı kadar tahinim var. Güzelce kaşıkla her yere gelecek şekilde yayıyorum. Tamamen dibini sıyırdıktan sonra kaşık yardımıyla her yerine sürüyorum gördüğünüz gibi. Gelişi güzel. Yeter ki birçok yerine lezzet ulaşmış olsun. Şimdi bir buçuk iki avuç kadar gördüğünüz gibi robottan geçirmiş olduğum ufalanmış cevizlerimi de son katıma serpiştiriyorum. Gelişi güzel, böyle her yere gelecek şekilde. Çok kenarlara bulaştırmıyorum çünkü bu sefer sararken taşma yapıyor. Gördüğünüz gibi bir kesici yardımıyla önce dörde bölüyorum. Dörde böldükten sonra her bir parçayı da dört beş parçaya bölüyorum. Ya olabildiğince ufak olmasını istiyorum. Çok büyük büyük de Güzel olmuyor. Gördüğünüz gibi artık ufak parçalarımı sigara böreği sarar gibi sarıyorum. Daha böyle katlı katlı oluyor. Rulo börek her türlü iç harçlı olur ama haşhaşlısı gerçekten şahane oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bakın yakından gösteriyorum. Kenarları kıvırıp ileriye doğru sarmamız yeterli. Başka hiçbir aşamaya gerek yok. Oldukça pratik. Evet, şimdi üzerine yumurta sarısı ilave ediyorum. Hepsini azar azar eşit miktarda gelecek şekilde. Normalde bilirsiniz hamur işlerinde üzerine yumurta sarısı sürülürken birazcık sıvı yağ ile yumurta sarısı karıştırılıp açılır. Hem miktarı arttırılır hem daha kolay sürülsün diye, daha parlak olsun diye ama haşhaş yağlı olduğu için burada yapmıyoruz. yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi artık üzerleri hafif böyle kızarmaya başladığında fırından alıyorum. Fazla da haşhaşlarımı yakmıyorum. Gördüğünüz gibi tarifim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.